Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Remix Adam izleyeceğiz yeni videolarını. Bu arada video geçmeden önce önceki videoma e, bayağı bir oyun videosu çekmiştim ve bayağı bir kötü kasmıştı. O yüzden videoyu silmek istemedim. Dursun dedim. Yani like atmamak, atmamak size kalmış arkadaşlar yani. Atın atmayın size kalmış. Ve şimdi çok konuştum. Videomuza geçelim. Bu reklamı biliyorsunuzdur. Fırat, Fırat Boru mu ne? Öyle bir şey. Tanıtımını yapıyorlar. Bu adam da remixini yapmış. Remix adamı biliyorsunuzdur. Bayağı sağlam yapmış ama.
Şunun ucunu döşeyelim abi.
Bu şey değil mi? Abi Fırat Boru işte.
Olanların kirişleri dolanalım abi.
Önüme çıkanı koyuyorum işte.
Bangoya ulaşalım abi.
Televizyonda hiç görmedim ama bu reklamı. Bilmiyorum.
Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Hiçbir şey olmaz Fırat bu abi. Kuş gibi uç.
Adam merdivenden düşecekti, son anda tuttu.
Sakın ha döşeyelim abi.
İşte. Çabuk durdur, çabuk durdur. Ha. Az önce Gökhan Karaslan'ın videosu çıktı. Bu arada Gökhan Karaslan'a selamlar olsun. Ve izliyoruz.
Ben de sana yedirecek beş kuruş para yok, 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 yok.
Hı. <laughs>
Yok, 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 yok,
Güzel yapmışlar. Yok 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 yok.
yok, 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 yok.
<laughs> Güzel yapmışlar. Bir de şarkı koymuş arkasına. Hı. Adam bayağı sağlam yapmış. Hı.
Yok, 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 yok.
Bayağı güzel yapmış ya. Evet arkadaşlar, şimdi bunu biliyorsunuz. Bunu biliyorsunuzdur.
Alırım.
Dacı.
Alırım. Hurdacı geldi, hurdacı.
Ya hani böyle diyorlar ya. Bak böyle. Hurdacı. Neyse.
Alırım.
Her zamanki şey. Alırım.
Hurdacı.
Neyse.
Alırım.
<laughs>
Hurdacı.
Güzel editlemiş ama. Bunları yapmak ne kadar zor lan. Bence zordur. Ben şu uygulamadan çekiyorum. Kameram bile yok. Neyse.
Alırım.
Burada acı. Dakika olmuş lan. Neyse hemen videoyu kapatalım. Bunu zaten bilmeyen kaldı.
Öğretmenim ben canlı ders var
Ya herkes biliyor. Bilmeyen kalmadı pardon.
Ben ben ben.
Öğretmenim ben.
Öğretmenim ben canlı ders, ben canlı ders.
Çocuğun dans şeklini al. Çarpılmış adam. Yok çarpılmış çocuk.
Öğretmenim ben canlı ders,
Bu okul formalarını da biliyorum. Mavi.
Öğretmenim ben
Daha eskiden.
Öğretmenim ben ben canlı ders.
Nasıl dans ediyor? Çarpılmış çocuk. Kaç kere söyledim. Hemen kapat hemen. Evet arkadaşlar şimdi Acun'un çocuğunu biliyorsunuzdur. Baba. Baba. Yer şuradan çıkayım. Baba.
Alo sana asansörde kaldık ya.
Aa, lan. Allah belanı versin. Telif yiyeceğim. Yürü. Ses çıkıyor. Bir o tarafa bir tarafa. Hı, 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 hı. Telif yemeyeyim mi lan? Neyse. YouTube telif verme. Okunayım. Hemen kapat.